İyi gelir. Yerim büyük değil, bağışlayın. Siz ikiniz şu odada yatacaksınız.
Şey... Mayolarla kaldık. Birer tişört rica etsem?
Tabii, bir dakika. Motorum çalışmıyor. Yarın su motoru gelecek. Ancak o zaman dönebilirsiniz şehre.
Tabii, bekleyenimiz yok zaten.
Gitsek iyi olur. Yüzerek geçebiliriz karşıya.
Neden gidelim? Otel buradan iyi mi?
Adam hoşuna gitti değil mi azgın?
Hı hı, çok. Sen kimsin? Adın ne? Ne iş yaparsın?
Adım Orhan. Fabrikalarım var İstanbul'da. Sulama araçları üretiyorum.
Çok zengin olmalısın.
Eh, sayılır.
Bir de bekarsan.
Hayır, evliyim. Bir oğlum var, İngiltere'de okuyor. Hadi kahvaltıya buyurun.
Biraz da siz anlatın kendinizi.
Babam fabrikada puantördür. Ben kitapçıda çalışıyorum, Maçka'da. Annem ve kardeşlerim var, biri ortaokula gidiyor.
Ya sen?
Ben...
Aha, sahi! Azize'nin babası doktordur. Evde bir dediğini iki etmezler. Mahalleden arkadaşız. Şimdi taşındılar ama hiç ayrılmayız birbirimizden.
Azize. İsmin de yüzün kadar güzel.
Karın güzel midir?
Güzeldir. Yaşına göre.
Delikanlı yaşta çocuğunuz olduğuna göre karın da kırkına gelmiştir. Aman, o yaştan sonra güzel olsa ne yazar?
O ne biçim söz öyle Ayşe? O yaşta da güzel olabilir insan. Her yaşın bir güzelliği vardır.
Hı. Peki karın gelmez mi buraya?
Yaz bitti, İstanbul'a döndü. Ben ufak tefek tamirat için kaldım. Hayır Ayşe, git yatağına yat.
Dün gece çok güzeldi ama.
Hayır, onu unutalım. O dündü. Şimdi git lütfen. Hadi.
Azize'den çekiniyorsan boş ver, uyanmaz. Uyansa da fark etmez, sırdaşımdır benim.
Uykum var Ayşe, hadi yatağına.
Aman, can istersen. Birbirinizden hoşlandınız.
Nereden çıkarıyorsun bunu?
Ekildiğimi anlarım. Duygularımda da yanılmam.
Yüzmedik bile. Seni yalnız bırakmamak için şuracıktan döndük.
Yok, bozuk çaldığımı sanmayın. Benim için fark etmez. Dünden beri öyle değişik, öyle güzel vakit geçirdim ki yeter bana.